Abla sıra sende.
Sen devam et kızım, ben çıkamayacağım.
Abla kötüysen eve git, yat dinlen.
Nereye gitsen faydası yok be yavrum.
Peki abla.
Ne istiyorsun?
Müesseseye söyle. Yarın akşam bir masayı sana ayırsınlar. Yüksel geldiğinde adamlarım orada olacak.
Ekrem, kızıma bir şey yapmadın değil mi?
Yapmadım. Ama yaparım, biliyorsun. Eğer bana kazık atacak olursan ömür boyu evlat acısıyla yaşarsın.
Yüksel'e ne yapacaksın?
Şöyle diyeyim ben. Ya Yüksel ya kızın. İki acıdan birini seçeceksin. Gidelim.
Kaan uyudu. Uyudu da. Yağmur. Galiba Barca kötü oldu.
Ya. Aa, gidiyor musun?
Uyudu Kaan, uyuttum.
Hemen mi gidiyorsun?
Gideyim vallahi Yağmur, ellerinize sağlık. Babam da bekler zaten beni.
Şey, kahve?
İçerim sonra.
Oğlum nereye? Ha? Hani buradan operasyona gidecektik?
Orada buluşuruz.
Hadi görüşürüz.
Ne oldu buna?
Kaan'ın yanında kötü olmuş. Ay ben yanlış bir şey yaptım galiba ya.
Galiba yaptık.
Yok, yapmadınız. Üstünü örtünce öyle hiçbir şey kaybolmuyor. Onlar hala orada duruyor. Biraz silkelemek lazım ki dökülsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.